Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun seçeceğiz. Korku olmayacak ama bu sefer. Ee, ne oynasak? Bugün Temple Run iki oynayalım. Bari. Nasıl oynandığını göstereceğim bilmeyenler için. Hmm, güzel olacak yani. Bir şey olacak demedim.
Hı.
Şimdi çekiyor.
Ben de babası mı oğlu mu diye tahmin yürütüyorum.
Tuttu mu bari?
Yok.
Arkadaşlar on beş dakikadan fazla çekemeyeceğim.
Acemzade kadınlarının bu kadar espritüel olduğunu bilmezdim.
Çünkü öyle olmuyor.
Hepsi değildir.
Hep davetkâr da değiller.
Kuş adam kuş.
Kemal evde yok.
Sesini kısayım biraz.
Sadece teyzemi görmeye geldim ben.
Siz açın istediğiniz kadar. Ben açmayacağım.
Ne kadar iyi oldu burada kalıyor olman, değil mi?
Görüntüyü fazla göremezsiniz. Çünkü ben şöyle dönme şekli.
Teyzeciğimizi görmek için git gel yol yapmaktan kurtuldunuz. Ama yarın şirkette de görüşebiliriz.
Ve tablet nereye dönüyorsa ben de oraya.
Hem espritüel hem zekisiniz. İş konuşmaya geldiğimi şıp diye anladınız. Ama aile şirketiyiz diye illa ofislerde konuşmamıza gerek yok.
Uuu düz çıktı bayağı.
Böyle daha samimi.
Evet. Nedir mesele?
Lay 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 lay.
Ben de onu soracaktım. Kalp kalbe karşı.
Allah.
Teyzeciğim nedir mesele?
Hangi mesele?
Böyle dolu dizgin iş hayatına atılmanıza sebep olan
Eee.
Ha, sizi rahatsız mı ediyor?
Allahu Ekber.
Değil mi rahatsız?
Heh, tamam.
Sizi Vildan mı gönderdi?
Şimdi rahatsız.
Arabulucu.
Şu su bölümünde beni, beni fazla zorluyor.
Çay içer misiniz?
Koş. Koş dedim, koş koş.
Beklemediğiniz yerden geldi değil mi? Çay var da ben alırım.
Salaklık yaptım. Ya ya.
Hadi gidelim bakalım Leyla gelemedi.
Tövbe estağfurullah ya. Zıpla. Uuu, bulutlardan aşağı. Yok lan, bulutların üstünde.
Teşekkürler.
Hop hop.
Bir sonra bana da kahve getirir misin?
Hop hop.
Keyif kahvesi herhalde.
Uy, yana bastım.
Seninki? Sahte
Arkadaşlar sakın elinizi şey yapmayın. Tableti döndürün paraları yandaysa. Ah, bilmeyenler için
Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordun?
Eline tebrik kart vermiştim.
söylemiş olayım.
Benim söylememi bekliyordun.
Hep ben playa bastım.
Ben
Playa bastım. Adam seçelim.
bugün Leyla'nın şirkete geleceğini biliyordum.
Ama para yetmiyor. Kim harcadı ya parayı?
Her an gelebilirdi zaten.
Ben böyle bir şey basmadım. Ben böyle...
Nedense konuyla ilgili avukatın tepkilerini
Bunu benim söylemem lazım. Her gün Leyla'ya karşı Yeni bir atak peşindesin.
Seninki de Leyla atağı mı? Hem de karına karşı.
Hiç ihtimal vermedin değil mi?
Leyla'nın tarafında olacağım ama.
Ne?
Hayır.
Kapatma.
Leyla'nın şirketteki hisseleri tekrar geri alabileceğine dair.
Bu var. Sonra bu var. Bu bedavadan gelmiş.
Kadının evini elinden aldın ama onun şirketteki hisselerini kullanabileceğini düşünmüyorum.
Bir kızla oynayalım. Belki bir şey olur. Sana hey,
Sen de çok iyi biliyorsun ki Leyla asla böyle şeylere tenezzül etmez.
hop. Arkadaşlar, video çekebilirsiniz ama onu söylemeyeceğim.
Eğer onun canını yakmasaydım bu şirketle bu hisselerle hiçbir ilgisi olmayacaktı.
O bir sır. Söylemek zor. Samsung tablet gerekiyor ama.
Toplantıda boy gösterdi diye bu her zaman böyle olacak zannetme.
O yüzden her zaman Samsung tablet almayı unutmayın.
Galip asla buna izin vermez.
O kadar emin olma.
Tablet alacaksınız. Bir gün ya da başka bir gün. Mobilya ancak ne?
Ben senin yerinde olsam Galip'e bu kadar güvenmezdim.
Ne?
Leyla'yı da bu kadar hafife almazdım.
Ee, şimdi değil.
Sesini kıs. Hadi oğlum. Ben demiş.
Dedim, cevap verdim ya. Ben mi içeyim? Teşekkür ederim.
Ne yiyeceğiz akşama? Hadi markete gidip gelelim seninle Ayaz.
Nasıl şimdi?
Annen yok mu senin?
Ama sesini kıs.